Erzin'de pazar esnafı belediyeyi protesto etti. Hatay'ın Erzin ilçesinde 30 yıldır hizmeti verilen ve yenilenen semt pazar yerinde satış yapan esnaftan belediyenin yüksek meblağda işgaliye harcı istemesi tepkilere neden oldu.
Arkadaşlar, hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için varız.
Yıllardır aynı yerde semt pazarında hizmet veren esnaflar bir araya gelerek Erzin Belediyesi'nin yüksek meblağda işgaliye harcı talebine tepki gösterdi. Aralarında Antakya, İskenderun ve çevre ilçelerden gelen esnafların da yer aldığı topluluk belediyenin yeni pazar yerinde bir basın açıklaması yaptı. Pazar esnafı adına açıklama yapan Erzin Dörtyol Payas Pazarcılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Vahit Döndü, Erzin Belediyesi'nin 30 yılı aşkındır hizmet veren pazar yerlerini kağıt üzerinde yeni pazar yeri olarak gösterdiğini öne sürerek şöyle konuştu.
Erzin Belediyesi'nin 30 yıl aşkındır hizmet veren pazar yerimizi kağıt üstünde yeni pazar yeri olarak gösterme, fahiş miktarda tahsis ücreti toplamak istemesi ve pazar yerini kura usulüyle yeniden dağıtılmak istemesidir. Bizler pazar esnafı olarak gelir düzeyi yüksek insanlar değiliz. Bizden hukuka aykırı olarak talep edilen bu miktar ödeme gücümüz olsaydı her gün tezgahlarımızı farklı pazarlara taşımak zorunda kalmaz, kışın yağmurla, yazın sıcakla uğraşmaz, kendi manavlarımızı, mağazalarımızı açardık. <clears throat> Her birimiz deprem mağduru insanlarız. Özellikle aramızda bulunan Antakya'dan, İskenderun'dan gelen depremi en acı şekilde yaşayan esnaf arkadaşlarımız var. Evleri yıkılan arkadaşlarımız var. Depremin etkilerini silmeden bizlere dayatılan bu faşist tahsis ücreti hangi vicdana sığar? Kaldı ki bu proje seçim propagandası olarak yapılan bir projedir. Biz belediyenin bu hukuka aykırı kararını protesto etmek, hakka duyurmak ve yasal yollarda başvurmaktır. Belediyenin bu kararına karşı yasal çerçevede eylemlerimiz devam edecektir. Belediyenin bu hukuka aykırı kararına karşı yasal çerçeve, yasal yollara başvuracağımızı duyuruyoruz. Arkadaşlar, hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için varız.